Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile videosu çekiyoruz.
Dur Özgür'ü konuştum belki.
Hı?
Özgür'ü konuştum.
Bir yüklesin ha.
Niye konuştum başka?
Nenem evi ipotek edecek o kadar mı?
Muhammed Nur.
He.
Bak. Bu başka birisi.
Diyor evinde varsa bize borç versin dedim Emmo.
Muhammed
He?
Ver, vermez dedim Emmo.
Nur. Kim?
Olsa vermem bu arada gerçekten.
Ne vuruyorum bizim takımdaki kişiyi?
Hiç şaka değil.
Biliyorum vermeyeceğini Emmo.
Nasıl vurursa?
Hiç kendi bana anlatma yani. Ben seni biliyorum.
Ya ne anlatayım anne sana?
Tamam.
Yani böyle milyoner olsam bile vermem. Anne, o, o manada diyorum.
Bahor Abaho.
Çok param böyle. Çok param var.
O, o çocuklar sefil olacak.
Kim bu ya?
O yüzden uğraşıyoruz. Yoksa hiç uğraşmam.
Oi, hello, hello, hello.
Çocuklar için yapıyorum. Başka hiçbir şey için yapmıyorum.
Oi, oi.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Diyorum. Gel buraya.
Bari bunun üstüne giyiyorum, tişörtün üstüne.
Ee, olur.
Su.
Tişört zaten terlemediğimiz için kokmuyor da. Garip.
Ne oluyor?
Kadın da öyle düşünüyor olabilir. Terlemediğimiz için kokmuyorum.
Getirdim, koklattım sana.
Yani sen kokma.
Hocam tırrrr diye ses.
Koklatmadım mı?
Ben değil, kadın kesin kaç gündür girmiş hiç yıkamamış.
Atla atla atla.
Ya da kadın kendisi pis kokuyor. Ya da hiçbir şey sürmüyor. Bazılarının teni çok pis kokuyor. Mesela Sevil.
Japonlar hiç kokmuyor.
E, tuz, tuzlu suyla yıkanıyor, o yüzden ben. Mesela Sevil burada oturmuş.
Yok yok, genel olarak şey olarak ten, te, şeyli, ten kokuları, ter kokuları yok onların.
Ben orada oturmuşum, kapı açık, rüzgar esiyor.
Çatıya çıktım.
Sevil'in bütün kokusu üstüme geliyor.
Yanlışlıkla. İ, i.
Yani.
Oy.
Japonlarda yok işte, direkt <laughs> tenleri kokmuyor.
Al ceket.
O zaman kendine çok dikkat etmen lazım.
İyidir, yukarı çık.
Seni Allah karı yani sen poku yedin.
Sonra heh, aldım sargı bezi galiba.
Her gün yaparım anne yani. sekiz saat çalışırım, her gün yaparım da ben bunu. on iki olunca hiç yatasım gelmiyor.
Niye?
He?
Oh mis
Ama
Hemen yat
mis mis mis.
sabahken, geceyken yaparım.
Oh.
Zaman var.
Hemen yatağına yap, yatağına gir. Ben de üç dört gün yapmadım, mahvoldum.
Al pompalı da oh.
Vücudum yanıyordu. Terlediğim için vücudum yanıyor böyle.
Burada savaş dönüyor arkadaşlar.
Ve tuzlu bir şey girmiş vücuduma, yanıyor gibi oldu.
Şu an video çekiyorum.
Ah, bakıyorum.
Ne oluyor lan?
Alışkanlık hale geldiği için. Orospu evlat dedi. Kedi sen kediye dedi.
Kim?
Ama öyle bir şey yok ki bunun böyle çeksem aynısı kediye gibi böyle gelse ya.
Şaka şaka.
Tüyleri.
Geç.
Nasıl?
Bam.
Hmm.
Var mı öyle bir şey?
Ne lan ne? Ne?
Tutsun bir ayağını. Sen onun üstüne basıyorsun ama o sen ayağını
Hiçbir şey çıkmadı adamdan.
Basmıyorum ki.
o sen ayağını tutsan ne olacak?
Bunu açacağım, dikkat et ha.
Dışarı çıkmıyor. Sabah kaçıyordu ya. <laughs> Yere basma, yere içeri giriyorsun geri.
Çok meraklı o yüzden.
Ama ya evi öğrenmeye çalışıyor. Ama şey Tuğçe gidiyor, Tuğçe'nin peşinde girişe girdi ya. Biz bağırınca korktu geri kaçtı. Uyuma sen bu gece uyumuyordu.
Pompalı aldım.
Gece uyumuyordu. Takır takır.
Yattım sabaha kadar dayanırım değil mi? Dayanamaz.
Ne?
Gece kaç? on birde.
Sen git e, Tuğçe'nin yatağına uzan biraz uyu istersen. Kapıyı kapat.
Yok uykum yok anne.
Tamam uzan belki uyursun. Beşe kadar uyu sonra kalk git.
Ne oldu?
Kalk bir giyinirsin işe gidersin.
Senin yatağın mı? Senin yatağın olsa yatardım mı?
Benim oraya kedi geliyor o yüzden.
Yok ya bırak.
Kakası falan yapıyor ya orada. Ben yatağımı ben toparlayacağım, üstünde elbise var.
<laughs> Şeyler anlıyorsun belgesel.
Evet şimdi toparlayacağım o yüzden. Ahmet'e de geldi.
İki leş almışım. Hadi.
Çok iyi.
Ama o zaten şey ağır.
Aynen
Hadi ağlama.
Çantası ağır. Pezevenklik yapma. Şimdi beni kaldırma ha. Sen kafanı gözünü kırmayayım ha.
Çöpü verecektim aslında.
Ya saçmalama, çantası ağır, o merdiveni çıkmış yazıktır.
Alacaktım çantasını.
Yorulmuş da çıkmış daha bir de ama aşağı gelsin. Sen beş dakika bak giyinirsin aşağı in gel hadi.
Öldürdüğüm kişiler şu an ağlıyor.
Hadi terliklerini giy ayağını at beş dakikada anneciğim hadi.
Ben alayım mı?
Hadi güzel oğlum benim hadi.
Öldü çocuk, öldü.
Hı.
Çocuk öldü.
Bak giyinirsin biraz daha dışarıda temiz hava.
Şey nerede?
Ne?
Fön makinesi.
Kim öldürdü lan?
Ha?
Geliyorum.
O odada mı fön makinesi?
Kim öldürdü lan?
Fön makinesi he orada.
Çıkarsana.
Söyleyin. Sargı beziyle bir bez. Sargı bezi kullanılıyor. Kullandım sargı bezini. Nerede bunlar ya? Takım arkadaşım. Bir kanka ne yapıyor?
Emo sana attıracaktı.
Ne yapıyor?
Ben nasıl onu attırdım Edo? Elleme gir sonra oraları.
Dur gidek. Buradan bulak bir şeyler.
Daha yeni mi kahvaltı yapıyorsun? Anne.
Şefmen. Kim vuruyor lan? Oradan. Hocam. Hocam haksızlık. Abi.
Hı.
Neden P U B G Mobile'da beni e, yere düşürünce e, neydi bez kullanamıyorum?
Yere düştüğünde yani şey bayıldığında mı?
Yo, yere düşüyorum ama hareket edebiliyorum. Ve
Vuramıyorsun değil mi?
vuramıyorum.
Düşmüşsün işte.
Tamam.
Düşmüşsün, bayılmışsın, ateş edemezsin, bandaj falan kullanamazsın. Takım arkadaşının seni kaldırması gerek.
Anne.
Abi takım arkadaşımı düşürdü adam yanımda.
Hı?
Adamı... Neyse ben yapmayayım, söyleyeyim. Adam yetmiş beş kilometreden vuruyor.
Ben üstümü giyineceğim, gelmeyin.
Tamam. Lan nereden buluyorsunuz bunları lan? Nerede? Bana neden vermiyorsunuz? Bunu bana neden ver? <laughs> Bilgecan. Bilgecan dede sen Bilgecan dede. B J K Bekir. E ben de Beşiktaşlıyım. Kim öldü? Bağlantısı yok galiba. Ne oluyor orada? Bunlar takım sa- savaşları yapsa daha güzel. Bilgecan otuz bir takip ediliyor. Evet, Bilgecan dede ne zaman atlamayı düşünüyorsun? Bilgecan dede ne zaman atlamayı düşünüyorsun? Şimdi. Gidiyoruz, gidiyoruz birlikte. Değil mi? Arkadaşlar gidiyoruz. Burada paraşüt açıyormuş Bilgecan dede, bakın.
Anne.
Bakın arkadaşlar. Burası en önemli. Bakın atlıyoruz burada. Bilgecan dede dur bana da bırak biraz.
Bilmiyorum.
Az, az görünüyor
Hı?
Kanka. Beni.
Emin ol. Emin ol.
Hı.
Öyle.
Kanka arkandayım.
Aa, çok
Düşüyor yani. Yani on günde
Ama karın ne kadar yüzde yirmi.
iki yüz elli lira.
Toplam kar yüz elli yedi lira.
dört yüz elli lira.
Yüzde otuz kazandım. Mesela on bin atsaydın on binin yüzde otuzu üç milyar falan kazandın. yüz binin olsaydı otuz milyar kazandı. bir milyon olsaydı üç yüz milyar para kazandı.
Öyle deme bile ama.
Çıldıracağım. Yaşayan arkadaşım var.
Anne bu makinede bir şeyler var ya, onlar ne?
Beş iki bir.
Ne? Ne var?
Çamaşır var ya.
Tamam. Balkonu yıkayacağım, sonra onları sereceğim. Şimdi sermeyeceğim.
Şimdi balkona mı gidiyor?
Anne.
Saat kaç?
Daha silah bulamadan adamlar öldürdü beni.
Bulaymışsın Acun, evinin üst, evin üstüne atlasaydın.
Üç buçuk. Ben yarın yıkayayım.
Neydi? Neydi bak? Ne oluyor? Hadi.
Evin üstüne uçaymışsın Acun paraşütle. Yapacak bir şey yok.
Ne oldu? Abi Bilgecan otuz bir takip ettim. Sonra adam ne yaptı biliyor musun? Gitti çatıya düştü. Ben de gittim çatıya. Sonra
Sonra birkaç kişi geldi, seni kurtardı.
bir kişi geldi. Sonra beni de yapıştırdı. Ben de ona sarıldım. O da beni yapıştırdı. Sonra birisine elle vurmaya çalışıyordu. O zaman Alperen geldi yine yapıştırdı. Evet yaptım. İşte yaptım. Yaptım yaptım.
Üstünü değiştirsene. Bir saat önce gelmişsin, hala telefonla oynuyorsun.
Aa, bir saat önce değil. Az önce.
Az önce mi geldin?
Ha?
Tamam. Annene söyle, daha yeni mi kahvaltı yapıyoruz de.
Abi daha bir şey yemedik. Ağzıma bir lokma bile sokmadım.
E oturun yiyin hadi.
Lan yürü git.
Anne iki dakika.
Evde okulda yediğin yemekleri saymıyor musun?
Çocuğun ağzına bir lokma bir şey sokun.
Öyle değil, evde diyorum, evde.
Ya bari şu elbiselerini koyarken doğru düzgün koy lan. Normal gel koy şimdi onu. Düştü yere abi.
Tamam bir dakika.
Acun.
Abi bir dakika diyorum.
Hadi.
Tamam bir dakika. Dur bir dakika, dur dur. Sabrın mı tükenecek?
Hmm, kas gevşetici.
Hadi Acun, ne yapıyorsun ki?
Bir de çorap versene bir tane burada. Elim ağrıyor.
Ezan okunuyor, çarpılacağız.
Çorap mı istiyorsun?
Ee, e.
Çorap var dedin ya iki tane.
Tamam vereceğim. Makinede.
Neydi kız?
Beslenme çantam nerede? Benim beslenme. Nerede? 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 Benim beslenme çantam nerede?
Anne neden yemedin?
Ne oldu? Anne telefonla konuşuyor. Ne oldu?
Neden daha yeni mi kahvaltı yapıyorsunuz?
Biz yedik.
Hayır kızım. Hı. Hı hı. Hı hı. Hayır. Hı hı. Hı hı. Bu benim.
Beslenme çantam nerede? Beslenme çantam. Beslenme çantam. Beslenme çantam yok. Burada mı? Nerede? De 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 de. Bam.